Muğla Büyükşehir Belediyesi Marmaris Bozburun Yarımadası için iki yüz altmış iki milyon lira yatırımla elli üç kilometrelik dev içme suyu projesini hayata geçiriyor. Turunç, Osmaniye, Bayır, Söğüt, Selimiye, Bozburun ve Taşlıca mahallelerini kapsayan projenin imzası Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün tarafından atıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Marmaris Bozburun Yarımadası'nın en büyük sorunlarından biri olan içme suyu problemini ortadan kaldırmak için yeni içme suyu projesi için imzalar atıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin kendi öz kaynaklarıyla hayata geçireceği proje kapsamında Turunç, Osmaniye, Bayır, Söğüt, Selimiye, Bozburun ve Taşlıca mahallelerine elli üç kilometre yeni içme suyu hattı yapılacak. Proje için Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, başkanlık makamında düzenlenen törenle imzaları atarak startı verdi. Protokol töreninde konuşan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, içme suyu projesini uzun süre önce hazırladıklarını ancak maddi kaynak bulmak için yedi yıldır uğraş verdiklerini söyledi.
yedi yıldır bununla ilgili çalışıyoruz. Çevre Bakanımız ve İçişleri Bakanımızın bulunduğu toplantıda özellikle Bozburun'la ilgili durumumuzu bildirdik ve bakanımız da evet buraya katkı yapacağız demiş olmasına rağmen maalesef bu sonuçlanmadığı için bunu kendi imkanlarımızla ve tasarrufumuzla sağladığımız rakamla gerçekleştirmek için yola çıktık. Yani bu para hazır, bu parayı bugünler için ayırdık ve artık biz bunu bıçak kemiğe dayandı, bir an önce yapmalıyız. Haziran ayına kadar biz Bozburun'un yedi yerleşim birimine suyu aktarmış olacağız. on bin nüfusun yaşadığı, yaz nüfusu kış nüfusunun çok farklı olduğu, yazın şu anda kırk bine ulaşıyor. Ama bizim projemiz yetmiş bin kişiyi ihtiyacını karşılayabilecek bir proje.